Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Arduino videomuzla beraberiz. Arkadaşlar, bugünkü Arduino serimizin yeni bölümünde Kara Şimşek devremizi yapacağız. Hareketli ledler olarak da e, bilinir. İsterseniz hiç hız kesmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar, e, ilk önce malzemelerimizi bir tanıyalım. Hangi malzemeleri kullanacağız? Arduino Uno'muz var. Şöyle göstereyim. Arduino Uno. Daha sonrasında beş tane bir kırmızı bir mavi olmak üzere L E D'lerimiz var. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar, L E D'leri bilmeyenler için, özellikle bilmeyenler için kısaca bir anlatayım. Evet arkadaşlar, L E D'imizi aldık. Şu an L E D'imizin iki tane bacağını görüyorsunuz. Uzun bacağımız, şuradaki uzun bacağımız artı, kısa bacağımız ise eksi oluyor arkadaşlar. Yani uzun bacağımız artı, kısa bacağımız eksi. Bunu bir bilgi olarak aklımızda bulunması gerekiyor. Çünkü devremizin bağlantılarını bunlara göre yapıyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımız için böyle hatırlatmalar olacak videolarımızda. Evet arkadaşlar, L E D'lerimiz beş adet. beş adet L E D'imize de tabii ki tabii dirençlerimiz var. üç yüz otuz ohm kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle, evet. üç yüz otuz ohm direncimiz beş adet. Arduino bağlantılarını yapmak için, L E D'lerimizin bağlantılarını yapmak için jumper kablolarımız. Arduino'muza e, güç vermek için, beslemek için dokuz voltluk pil var ve e, Arduino bağlamak için jack'ımız var. Arduino kod atmak için tabii ki Arduino kablomuz var. Ve devremizi breadboard üstünde yapacağımız için breadboard'umuz da mevcut. Arkadaşlar, isterseniz hemen bir e, devremizi kurmaya başlayalım. Şimdi breadboard'un kullanımını yine bilmeyen arkadaşlarımız için kısaca bir anlatayım. Arkadaşlar görüyorsunuz, bir eksi bir de artı breadboard'umuzun yatay olarak üst tarafta görüyorsunuz. Eksi kısımları baştan sona kadar ortadan, şuradaki ortadaki görmüş olduğunuz çizgiden ayrılıyor. Buradan buraya kadar, ortasının çizgisine kadar bütün eksi hatları yatay olarak birbiriyle temas halinde. Artı ucu ise şurasındaki artı ucu yarısı, yine yarısını kadar birbiriyle temas halindedir. Yani ben buradan taksam, buradan kablomu çıkarsam yine aynı iletkenliği sağlamış oluyor. Aynı şey bütün köşeler için geçerli. Arkadaşlar, e, eksi bağlan, eksi artı bağlantıları bu şekilde. Şimdi şurayı anlatayım.
Arkadaşlar e, görüyorsunuz şurada bir tane ikiye bölünme gibi bir e, breadboard ikiye parçadır aslında. Şu ilk bölüm birbiriyle dikey olarak, bütün satırlar dikey olarak, şu ortayı kastetmiyorum. Burası birbirinden ayrı. Burası bir ayrı bir e, iletkenliği var. Buranın ayrı bir iletken, ayrı iletkenliği var. Bu üst taraftaki iletkenlik birbiriyle e, dikey olarak birbiriyle temas halindedir. Her bir kare birbiriyle temas halinde dikey olarak. Bu alt tarafla üst tarafın hiçbir bağlantısı yok. Evet arkadaşlar, alt taraf için de aynı şey. Yine dikey olarak her kare, her sütun birbiriyle iletkendir arkadaşlar. Yani ben diyelim buradan e, şuradaki devremizi mesela şuraya bağladım. Buradaki bir kareye. Onun aynı sütununda dikey olarak başka bir kareye kablomu bağlarsam aynı işlevi görür. İletkenliğimiz aynı olur. Şimdi devremizi kurmaya bir başlayalım. İlk önce kırmızı ledimi alıyorum. Ve breadboard'umun herhangi bir yerine bağlantımı yapıyorum. Evet. Şuradan hemen batırayım. Hı. Görmüş olduğunuz gibi ilk de ledimizi yaptık. Şimdi bunları e, diğer ledlerimiz için de yapalım. Ama bakın artı tarafını e, size göre şu tarafta hep artılar hep orada olacak. Tamam mı? Bu benim e, canım istediği için, yani öyle bir e, kural yok. Hepsi aynı yöne bakması için yapıyorum. Evet arkadaşlar, bütün ledlerimizi sırasıyla e, breadboard'umuza yerleştiriyoruz. Aynı e, aynı ledlerimiz gibi yerleştiriyorum. Hepsini batırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı bir mavi, bir kırmızı bir mavi şeklinde. Artılar bu tarafa bakacak. Evet arkadaşlar, hepsini takıyorum hızlıca. Şöyle gördüğünüz gibi takıyorum. Bir kırmızı bir mavi. Artılar e, bu tarafta. Hemen gösteriyorum size, şöyle takayım. Evet. <clears throat> Bakın. Bir tane de kırmızı ledimiz kaldı. Onun da artısını bu tarafa, şu tarafa doğru yapıyorum. Neden aynı yöne yapıyoruz artılarını? Çünkü e, kafa karışıklığı olmasın, daha kolay anlaşılsın diye. Şimdi isterseniz üç yüz otuz ohm dirençlerimizi şöyle göstereyim kameramıza. Arkadaşlar bakın. üç yüz otuz ohmluk dirençlerimiz e, L E D'imizin ilk videoda da bahsettiğim gibi ister artı yönüne ister eksi yönüne bağlayabiliriz direncimizi. Çünkü direncimizin iki bacağı var ve iki bacağında da herhangi bir artı eksi yönü yok. Yani L E D'lerde olduğu gibi bir artı bir eksi bacağı yok. L E D, yani, e, bunu L E D'imizin istediğimiz bacağımıza takabiliriz. Ben artı bacaklarını takmayacağım, eksi bacaklarını takacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle her e, ledimize takıyorum. Şöyle takayım hemen hızlıca. Ama arkadaşlar burada bir e, dikkat etmeniz gereken nokta var. Şuradaki gördüğünüz mavi ledin aynı hizasında, aynı sütununda, e, aynı sütuna bağlamam gerekiyor. Çünkü iletkenlik o yönde. Yatay yaparsanız olmaz. Aynı sütunda, aynı dikey olarak arkadaşlar bağlantılarınızı yapacaksınız. Çünkü iletkenlik öyle oluyor arkadaşlar e, breadboard kullanımında. Diğer e, ledlerimiz için de hemen bağlantılarını yapayım. E, dikey olarak yapıyoruz. Tekrar söylüyorum. Çünkü e, diğer türlü iletkenlik olmaz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde hemen bağlantılarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, siz de bu arada e, videomuza like atıp abone, alttan abone olmayı unutmayın. Bu hatırlatmayı da yapmış olayım. Kanalımız her gün e, gelişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi ledlerimiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi dirençlerimiz bağlandı. Evet, şunu da şöyle düzeltebilirim hatta. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi ledlerimizi ve dirençlerimizi bağlantısını yaptık. Devre şemasını paylaşacağım arkadaşlar. Hatta şu an ekranda görüyorsunuz devre şemamızı. Evet arkadaşlar. Yaptık bağlantılarımızı. Şuradan birkaç adet şöyle biraz fazla e, jumper kablolarımızdan bir alalım şöyle. Arkadaşlar ilk önce e, artılarımızı Arduino'larımızın, ben bu ledden başlayacağım. Arduino'mun herhangi bir e, dijital pinlerinden herhangi birini sırasıyla, ister karışık yapabilirsiniz, ister sırasıyla yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Evet arkadaşlar, burada on üçe kadar e, dijital pinlerimiz var. Ben ilk kablomuzu ikiden başlatıyorum arkadaşlar. Evet, şuradan ilk kablomuzu bağladık. İkinci ledimizin, şöyle göstereyim yine. İkinci ledimizi de üçe sırasıyla olması için kafa karışıklığı olmaması açısından bağlıyorum. Evet, sıradaki kırmızı ledimizi üçe bağlıyorum, dörde bağlıyorum, özür diliyorum. üçe bağladım. Sıradakini dörde bağlıyorum. Evet, dördüncü bağlantımızı da yaptık. iki, üç, dört. Ee, şimdi şu ledimizi bağlayacağız. Sıradaki ledimizi arkadaşlar e, beşe bağladım. Evet, görmüş olduğunuz gibi beşe bağladım şuradan.
Ve son ledimizi de artısından alıp dikey olarak bakın. Dikey sütunda bakın arkadaşlar, dikey sütunda e, bağladım breadboard kullanımı olduğu için. Evet. Şu anda Arduino'mun arkadaşlar ve devremin bağlantılarının pin girişlerini, dijital pinlerin girişlerini bitirdim. Şimdi her ledimizden, e, ledimize bağladığımız dirençlerden her birinin ucuna, diğer boş kalan ucuna e, Arduino'mun eksisine bağlıyorum. Arkadaşlar her bir şeyi e, direncimizi dikey olarak göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle direncimizin görmüş olduğunuz gibi eksisine bağladım. Çünkü neden? E, ledimizin eksisinden direnci aldığımız için direncin kalan ucunu eksiye bağlıyoruz. Evet arkadaşlar. E, diğer kalan bağlamalarımızı da eksiye yapıyoruz yine. Birkaç tane daha jumper kablo alayım ben şuradan şöyle. Hı. Aldım arkadaşlar. Şurada durabilir. Şimdi bütün dirençlerimizden eksiye bağlıyorum arkadaşlar. Hepsini sırasıyla boşta kalan dirençlerimi eksi uçlarına bağlıyorum. Evet arkadaşlar, bunların e, hangi dediğim gibi hangi e, kutucuğa bağladığınız aynı şeye bağlamanız önemli değil. Yatay sütunda aynı eksi üzerinde olursa, şuradan görüyorsunuz, aynı eksi üzerinde olursa hiçbir sıkıntı yaşamazsınız problemi şey e, bağlantı açısından. Şimdi arkadaşlar bu eksilerin hepsini bir kabloyla, bakın şuradan bir tane kablo seçiyorum. Jumper kablomu aldım. Hepsini e, sırasıyla eksi olarak bağladık. Şuradan görüyorsunuz eksi olarak. Ve bu aynı sütunda olan eksi kablolarımızı tek bir kabloyla Arduino'ma bağlayacağım. Evet arkadaşlar, şurada Arduino'mun bir tane daha G N D e, şeyi var. Bağlantısı var. Oraya bağladım. Şu eksi. Bütün ledlerimizin eksileri ve e, artıları Arduino'muza bağlandı. Şimdi tekrar ekrana koyacağım. Bağlantı devremizi, şemamızı e, Fritzing üzerinden yapıyorum. İsterseniz oradan da e, bakabilirsiniz. Açıklamaya da linkini bırakacağım. İndirme linki, dosya linkini. Evet arkadaşlar, dos, e, şey bağlantılarımız bu şekilde. İsterseniz hemen kodlamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak ledlerimizin hangi pine bağlı olduğunu tanımlıyoruz Arduino'muza.
Int yazıyoruz arkadaşlar. Int led bir, yani birinci led olarak tanımlıyoruz, iki. Arduino'mun ben ikinci e, dijital pinine led bir olarak tanımlıyorum ki buralarda alt satırlarda bir daha iki yazmamak için led bir kafa karışıklığı olmasın diye led birimi yazdım. Led iki ikinci ledimizi Arduino'mun üçüncü. Led üçüncü pinimizi dördüncü pine. E, dördüncü ledimizi beşinci pine. Beşinci ledimizi Arduino'mun altıncı dijital pinine bağladığımı ben Arduino'ya tanımladım. Şimdi void setup kısmına geliyoruz. Void setup'ta ledlerin çıkış olarak tanımlıyoruz. Hepsini, bütün ledlerimizi görmüş olduğunuz gibi bütün ledlerimiz çıkış olarak pin mode led bir, led iki, led üç output yazıyoruz ve nokta virgülümüzü koyuyoruz. Sonra void setup'la işimiz bitiyor. Void loop kısmına geliyoruz. Arkadaşlar, void loop'ta digitalWrite led bir high. Yani ben diyorum ki dijital olarak led biri, birinci ledimi aktif hale getir. yüz milisaniye bekle ve digitalWrite led pin low. Yani de, led birimizi ben kapatmasını söylüyorum. Ardından hemen digitalWrite led iki high. Yani birinci yaktı, kapandı. İkinci ledimi yaktım. yüz milisaniye bekledim. digitalWrite led iki low. Yani burada da ikinci ledim artık kapanmasını söylüyorum Arduino'ya. Sırasıyla üçüncü ledimiz için yine digitalWrite led üç high. Yani ben diyorum Arduino'ya tekrar üçüncü ledimi aktif hale getir. yüz milisaniye bekle ve led üçümü kapat. Arkadaşlar, bunu dört ve beş, beşinci ledlerimiz için de aynılarını tekrarlıyoruz. Daha sonra ledleri sırasıyla geriye doğru yakmaya başlıyoruz bu sefer. Led dört high, yani digitalWrite led dört high. Burada diyorum ki beşimi yaktım, kapattım ve tekrar başa dönmek yerine geriye doğru gidiyoruz. digitalWrite led dört high. Dördüncü ledimi yak. yüz milisaniye bekle. digitalWrite led dört low, yani dördüncü ledimizi kapatmasını söylüyoruz. Sonra geriye doğru gittiğimiz için digitalWrite led üç high. Yani burada tekrar söylüyorum ben Arduino'ma. Led üçü aktif hale getir. High aktif hale getirdi. yüz milisaniye delay bekleme süresidir arkadaşlar. Arduino milisaniye cinsinden olduğu için delay yüz yazıyorum ve yüz milisaniye burada bekledi. digitalWrite led üç low, yani led üçü yaktıydık, sonra kapattık arkadaşlar. Led write digitalWrite led iki high, yani burada diyoruz ki tekrar dijital olarak led ikimi aktif hale getir. yüz milisaniye bekle. digitalWrite led iki low, yani burada da yine led ikimi kapatmasını söylüyorum Arduino'ya.
digitalWrite led bir high. Tekrar arkadaşlar sırasıyla geri döndük ve birinci ledimize tekrar yakmasını söylüyoruz. Delay yüz milisaniye beklettik. Sonra digitalWrite led bir low. Arkadaşlar burada da led birimizi kapatıp programımızı tekrardan buradan arkadaşlar başım dönmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, Arduino'muza bağlantılarını yaptık. Şuradan Arduino Uno yazıyor arkadaşlar. Uno ile daha önce ben bir proje yaptığım için e, Arduino Uno seçili orada. Şimdi ben oradan başka port seç diyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Orada başka port seçe tıklıyorum. Ve buradan Arduino kart ara kısmına Ardu, Arduino, evet arkadaşlar, Arduino Uno yazıyorum arkadaşlar. Ve bakın Arduino Uno çıktı. Bunu tıklıyoruz bir kez. Ve hangi porta bağladıysanız e, COM üç serial porta ben U S B ile bağladım. U S B girişini bilgisayarınızın bağlıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şuradaki yükle kısmından önce ilk bir doğrulamamız lazım. Bakalım kodumuz doğru mu? Doğrula diyor. Bakalım. Eksiz derleniyor. Evet arkadaşlar. Burada bir e, minik bir hata. Bunu bilerek yaptım arkadaşlar. Çünkü yorumlarda bakalım izlemeden daha hatayı anlayabilecek misiniz tarzında bir merakım oldu. Burada etkileşim için yaptım. Yanlış anlaşılmasın. Evet arkadaşlar, hem doğrulamamız böyle. Bir hata olduğu zaman burada bize hatamızı söylüyor. Hemen buradan int geri yazalım arkadaşlar. Burada yazan arkadaşlarımız olursa onları tebrik ediyorum dikkatlerinden dolayı. Evet arkadaşlar, burada tekrar doğruluyoruz. Ve şimdi artık derleme bitti yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, derleme bitti. Şuradaki ok tuşuna, yükle tuşuna bastım. Eksiz derleniyor, yükleniyor, derleme bitti. Ve yükleme bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ altta görüyorsunuz, yüklememiz bitti. Şimdi isterseniz bakalım kodumuz nasıl çalışıyor. Ee, bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kodlarımızı yükledik ve dokuz voltluk pilimizi jack yardımıyla bakın Arduino'muzun şuradaki jack girişine ya, takıyorum arkadaşlar. Evet, taktım ve şimdi göreceksiniz. Bakın kodumuzu baştan alıyorum. Evet arkadaşlar, sırasıyla ledlerimiz yanıyor. Görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bunları eğer e, görüntü açısından daha güzel istiyorsanız dirençlerimizi çıkarıp diğer, direkt e, olarak eksiye de bağlayabilirsiniz ama bu e, görüntü açısından güzel olur. Yani ledleriniz yanabilir, patlayabilir. İsterseniz hemen onu yapıp geleyim.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan başlatıyorum. Gördüğünüz gibi ledlerimiz halen yanıyor. İsterseniz ışıkları kapatayım bir hemen şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ışıklarımız hızlı hızlı yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Devremiz bu kadar basit arkadaşlar. Geri şuradan açayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kara şimşek hareketli ledler devremiz e, bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza alttan like atmayı ve abone olmayı tuşuna basmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.